Arkadaşlar selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben bir aydır falan video atmıyordum. Kusura bakmayın. Aslında size normalde on beş tatilde her gün video atmayı düşünüyordum. Ama hani bazı sağlık sorunlarından dolayı bir de finallerden sonra bir anda ben boşluğa düştüm. Ne yapacağımı bilemedim falan. O yüzden bir e, video çekemedim. Açıkçası pek de içimden gelmedi. Ama şu an tekrardan karşınızdayım. Ocak ayında neler okuduğumu sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü Ocak ayında bir sürü çok güzel kitaplar okudum. Hepsi birbirinden güzeldi ve hepsi birbirinden şahane kitaplardı. Bir de kitapları anlatmadan önce şöyle bir şey demek istiyorum. Ben yeni bir masa tripodu aldım böyle denemek için. Dedim orada videoyu çekeyim. Böyle bu açıdan mı daha güzel oldu yoksa diğer açıdan mı videolarımı çekeyim? Bunun da yorumunu, fikirlerinizi bana gönderirseniz, yani yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Sizler neler yaptınız, tatiliniz nasıldı, neler okudunuz, bunları da benimle paylaşırsanız çok çok daha güzel olur. Yani hani sizlerle konuşmayı çok seviyorum. Elimden geldiğince bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Bazen göremediklerim ve atladıklarım oluyorsa kusura bakmayın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Hazırsanız o zaman bir hemen kitabımı göstereyim. Şurada, şuradan ilk kitabım Atlas Altılısı. Martı Yayınlarından çıktı ve ben bu kitabı çok çok bekliyordum. Hani yurt dışında o kadar çok övülüyordu ki mükemmel bir kitaptı. Bayağı merak ediyordum. Konusunda muhteşem bir kitap. Fantastik bir kitap. Fantastik kitap arıyorsanız kesinlikle okuyabilirsiniz. Yani bir yaş sınırı yok. on üç, on üç yaşından itibaren herkes okuyabilir bence. İçinde cinsellik de yok. Size ne göstereceğim? Akademik bir kitap. Bakın. İçinde bir karakter çizimleri var. Bir çizimler var. Mükemmel. Bakın şimdi. Harika değil mi? Size diğer çizimleri de göstereyim. Çok güzeller. Birkaç tane daha çizim göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu, bu kitabı ben çok seviyorum. Ölümüne övüyorum. Yani bayağı bu kitap benim için on üzerinden on. Şimdi arkadaşlar sizlere şöyle anlatayım. Bir cemiyet var ve bu cemiyete sadece yılda beş kişi seçilebiliyor. Ama altı kişi aday oluyor ve altı kişiden beş kişi seçilmek zorunda. Bu altı kişinin her birinin karakter özellikleri ve yetenekleri farklı bir seviyede. Biri mesela zihin okuyor, biri bir başkasının zihnine girebiliyor, biri o fiziki gücü, fiziki güç demeyeyim de fizik ne denir ona, böyle mesela yer çekimini büküyor ya da e, fiziki kurallara karşı gelebiliyor. Biri işte bitkilere fısıldayabiliyor. Bu tarz böyle karakterler var. Karakterlerin farklı farklı güçleri var. Her karakterin bir sırrı var. Herkes herkese ihanet ediyor. Herkes böyle bir, sürekli hiç kimseye hiç kimseye güvenemiyor. Tam sevdiğim tarzda bir kitap. Yani İskenderiye Cemiyeti'nde her an her şey olabilir arkadaşlar. O yüzden Atlas Altılısı kitabını kesinlikle alın. Şöyle bendeki kitabı ciltle, ciltin içinde göstereyim. Tutamamam. Bakın.
Böyle. Fantastik kitap arayışındaysanız kesinlikle alabilirsiniz. İlk yüz yüz elli sayfa sizi olayları anlamanızı biraz zorlayabilir, kafa karıştırıcı olabilir. Ya da mesela iki yüz, üç yüz, iki yüzüncü. üç yüzüncü veya dört yüzüncü sayfalarda birazcık sıkılabilirsiniz. Ama sonunu okuduktan sonra diyeceksiniz ki ne? Bu nasıl bir kitap? Ben ne okuyorum? Neler oluyor? Hani böyle olacaksınız. Bu kitabı kesinlikle alın okuyun. Diğer kitaba geçmeden önce size şunu söylemek istiyorum. Sanırım arka taraf biraz yamuk, böyle eğri gibi gözüküyor. Şöyle gibi gözüküyor. Arkadaşlar o kameradan dolayı değil. Bizim evin zemini biraz yamuk. <laughs> Gerçekten. O yüzden yapabileceğim bir şey yok. Kusura bakmayın. Neyse, diğer bir kitabımız Çarpık Aşk. Twisted serisi yine Martı Yayınlar'dan çıktı. Mükemmel. Bu kitabı hemen önce şunu söyleyeyim. Smut var. Artı on sekiz uyarısı. Eğer on sekiz yaşından küçükseniz, smut okumayı sevmiyorsanız bunu okumayın. Ve kitabın önünde bir uyarı var arkadaşlar. Hemen size o uyarıyı da okuyayım. Kitabın sayfasını açınca zaten direkt diyor ki içerik uyarısı çıkıyor. Bu kitap müstehcen, cinsel içerik, küfür, çok sahiplenici, ahlaki pusulası, şaşmış anti bir kahraman ve bazı okuyucuların hassas olabileceği konular içermektedir. Yani kitap da size uyarısını vermiş, tamam mı? O yüzden bunu bile bile eğer sevmeyeceğinizi düşünüyorsanız alıp okumayın. Baştan uyarısını yapayım. Bu kitabımızda iki tane karakter var. Bir tanesi Alex Volkov, diğeri ise Ava Chen. Şimdi kitabı ilk başta okurken dedim ki klasik yine smut bir aşk kitabı. Öyle değilmiş. Erkek karakterimizin kalbi böyle çok soğuk, buz gibi dondurucu bir kalbine sahip, kalbe sahip ve hani aşık olamıyor. Ve deli gibi intikam peşinde. Kimden intikam alacak ve ne intikam alacak bunu okuyarak öğrenebilirsiniz. Bir de Ava Chen var. Ava Chen de silik bir geçmişe sahip. Annesi bu kızı öldürmeye çalışıyor, göle atıyor falan, böyle gölde boğulmaya çalışıyor. Peki gölde boğulurken bir kitap aklıma geldi. Hangi kitap? Colleen Hoover'ın Verity kitabı. Alakasız orayı bağladım. Ee, Ava karakteri de o şekilde hani silik bir geçmişe sahip, böyle çok pıtı pıtı, herkese kolay güvenen, sevilmeye ihtiyaç duyan bir kişilik. Bu iki karakterin yolları kesişiyor. Çünkü Ava'nın kardeşinin en yakın arkadaşı Alex, Alex Volkov. <laughs> Twisted serisi de yurt dışında bayağı tutuluyor. Hani bayağı seviliyor. Ben de çok sevdim. Tamam, içerisinde bazı kötü değil de hani belki sizin görüşünüze uymayan sahneler vardır. Ama zaten kitap bunun uyarısını veriyor. Yani bunu bilerek okumanız gerekiyor. Bunu bilerek yorumlamanız gerekiyor. O yüzden tekrar bir uyarısını geçeyim. Artı on sekiz bir kitap. Lütfen uyarılara dikkat ederek eğer okumak istiyorsanız ona göre okuyabilirsiniz. Diğer bir kitap ise Colleen Hoover'ın İtiraf kitabı. Abi Colleen, abla git tedavi ol. Tedavi masrafı neyse söyle bize. Söyle verelim, tedavi ol.
Bu kitabı yazacak ne yaşadın? Ne yaşadın? Yani ben bu kitapta ağlamadım. Abartmayayım o kadar da. <laughs> Ama on üzerinden on verdim ve çok güzeldi bence. Hani bizimle başladı, bizimle bittikten sonra okuduğum en güzel kitaplardan bir tanesiydi Collen'ın. Collen'ın tabi bazı olayları oldu. Bir kesim almak istemiyor, bir kesim almak istiyor. Ona bir şey diyemem ama ben hani kitaplarını seviyorum ve alıyorum. En azından sevmeyeceğim kitaplarından kaçınarak alıyorum. Bu kitapta toksik ilişki yok, aşk üçgeni yok. Naif, güzel karakterlerimiz var. Hemen bu kitabı da biraz bahsedeyim. İtiraf, İtiraf şöyle, ismi şuradan geliyor arkadaşlar. Bu kitabı yazarken Collen ablamız bildiğim kadarıyla e, kitabın içinde kullandığı itiraflar gerçekten hani okuyucuların gönderdiği itiraflarmış ve bunları birleştirerek yazmış. Kitapta iki tane karakterimiz var. Bir tanesi Owen, diğeri de Aburn diye okunuyor sanırım. Owen erkek karakter, Aburn kadın karakterimiz. Owen ressam, bir galerisi var. Kendine gelen anonim itiraflarla bunları kafasına ne canlanıyorsa bunu bir resim haline getiriyor. Resimleri çiziyor ve kitapta bu resimler var. Hemen size e, birkaç resim göstereyim. Bulabilirsem. Mesela şöyle. İtiraftan kafasında ne canlandıysa onu çiziyor. Birkaç tane daha vardı ya. Böyle bayağı resimler vardı. Niye bulamıyorum şimdi? Arayınca da bulamazsın şimdi var ya. Neyse işte e, resimleri de var. Sonu yani o kadar güzel ki hani bazen diyorsun ki kader gerçekten senin karşına bazı şeyleri getiriyor. Aburn ve Owen'ın aşkını çok sevdim. Ryle'a sinir olduğum kadar, bizimle başladı bizimle bitti'deki Ryle'a sinir olduğum kadar burada da bir karakter vardı. Buna on kat sinir oldum. Kafayı yiyecektim. Irz düşmanı. Bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Yine e, bu kitapta da artı on sekiz ögeler var. Ama çok böyle Twisted'daki kadar da yok. Hani emin değilim. Yine ben artı on sekiz uyarımı yapayım. Alıp okuyup okumamak size kalmış ama Collen'ın kitapları çok güzel. Bakın kapağına, İtiraf, Confess. <laughs> Collen'ın kitapları çok güzel. Ama bence eğer on sekiz yaşından büyükseniz okumanız gereken kitaplardan bir tanesi. Diğer bir kitabım Başka Dilde Aşk. Kapağının iğrençliği. Çıldıracağım, çıldıracağım. Ve bu kapak değişti arkadaşlar. Yabancı yayınları yeni bir kapak yaptı şu an satışta. Ben o kapağı almayacağım çünkü neden boşuna bir daha alayım ki? Bu var işte, hani şöyle ters koyarım, şöyle koyarım, veya şöyle koyarım, kitapla gözükmez yani. Bu kitap da mükemmel bir kitap. Başka Dilde Aşk, Archer.
Archer o kadar güzel bir karakter ki, o kadar güzel bir karakter ki size anlatamam. Bray ve Archer'ı çok sevdim arkadaşlar. Hikaye, ikisinin hikayesini çok sevdim. Archer küçükken geçirdiği bir kaza sonucu konuşamıyor. Ses telleri yok. Bray de bazı bazı sıkıntılarından dolayı bir kasabaya taşınmak zorunda kalıyor ve orada Archer'la denk geliyor, karşılaşıyor. Archer dikkatini çekiyor. Böylelikle bunların hikayesi başlıyor. Belli bazı olaylar atlatıyorlar. Yine bir şeyler yaşıyorlar falan derken çok güzel bir aşk hikayesi okuyacaksınız. Archer ve Bray'nin hikayesi mükemmel. Hani ben bu zamana kadar okumadığım için pişmanım. Bu kitabı da çok sevdim. Dediğim gibi almak isterseniz yeni baskısı var şu anda. Yeni kitap kapağı çok çok daha güzel. O yüzden asla şüpheniz olmasın. Bu kitap da yine artı on sekiz. O yüzden bunu bilerek okuyun. Diğer bir kitabım ise bana bu Büşra'nın hediyesi. Canım Büşra, buradan yine sana bol bol selamlar gönderiyorum. Gotik bir kitap, Cehennemlik Yürek. Edebiyat eserleri arasından en tekinsiz kitaplardan biri olarak görülüyor. Yani çok okumanız için en güzel sebeplerden bir tanesi. Frank diye bir karakterimiz var ve bu karakterimiz dünyadaki aklınıza gelebilecek her türlü hazzı tatmış bir karakter. Yeni bir arayış içerisinde. Yani yeni bir haz peşinde koşuyor. Haz peşinde koşan bir günahkar. Bu arayış içerisinde bir kutu buluyor arkadaşlar. Bu kutunun da içini bir açıyor, o başka dünyadan varlıklar var. Ama bu varlıkları hani şey olarak çağırıyor. Bana haz versinler, bana yeni bir haz bulsunlar olarak çağırıyor. Ama varlıklar aslında bambaşka varlıklar. İçerisinde bin bir türlü kötülüğü dünyaya salmış oluyor böylelikle. Bu kitabı ben okuduğumda gerçekten sevdim. Güzel kitaptı. Karanlık Kitaplık diye geçiyor sanırım İthaki'nin gotik romanlar. Büşra'ya da çok teşekkür ediyorum beni böyle bir romanla buluşturduğu için. Bu kitabı da öneririm sizlere ki yani bu ay okudum ve sevdim. Öneririm. <laughs> Böyle hızlı hızlı geçiyoruz. Sanırım okumaya okumaya da şey okumaya okumaya diyorum. Video çekmeye çekmeye de video çekmeyi unuttum. Yine Büşra'nın bana önerdiği, bana hediye aldığı ve önerdiği Kadınlar Adası. Kadınlar Ülkesi pardon. <laughs> Bu kitabı da beğendim. Bu kitap böyle bir anda aktı. Ben, benim hiç kitap okuyasım yoktu. O dönem Büşra'yla da konuşuyorduk. Sonra bir başladım. Büşra dedim ki ben başladım. Sayfa ellideyim. Sonra kitabı bir kapattım. Kitap bitmiş. Büşra yazıyorum diyorum. Büşra kitap bitti. Büşra bana diyor ki ne ara bitirdi. <laughs> Gerçekten güzeldi. Hani o distopya. Mesela ben normalde distopyayı çok fazla sevmem. Ama bu kitap bana o kadar iyi okuttu ki, o kadar hızlı okuttu ki yani sevmeyenleri bile sevdireceğini düşünüyorum. Hemen size kısa bir özet geçeyim. Bu arada bu kitabımız feminist edebiyatından bayağı feminist bir kitap yani okuyabilirsiniz. Bu arada ha Cehennemlik Yürek ve bunda artı on sekiz kitap, artı on sekiz kitap, artı on sekiz ögeler yok. O yüzden rahat rahat okuyabilirsiniz. Arkadaşlar kadınlar ülkesinde hiçbir erkek yok. Sadece kadınlar üzerine kurulu bir ülke. E, tamamen feminist bir bakış açısıyla yazılmış. Hani feministler, feminist bir distopya denir sanırım. Feminist bir distopya olarak yazılmış bir kitap.
Yani böyle feministik ve distopya deyince hani şey aklınıza gelmesin. Böyle dili çok ağır, okuyamam, şöyle yapamam, böyle yapamam aklınıza gelmesin. Hemen bitiyor. Hemen bakın ben oturdum iki yüz iki yüz elli sayfa okudum. O yüzden bu kitabı da okuyabilirsiniz. Bence seveceğinizi düşünüyorum. Şimdi diğer anlatacağım kitap Ölü Ozanlar Derneği. Ben bu kitabı okumayı çok çok istiyordum ve bu tarz şeyleri çok seviyorum. Dark Academia kitaplarını çok seviyorum. Ama bu kitap filmden kitaba uyarlanmış. Mesela Pan'ın Labirenti de filmden kitaba uyarlanmıştı ve onu çok sevmiştim. Çok güzel aktarılmıştı. Ama Ölü Ozanlar Derneği'ni sevemedim. Filmini izlemedim, bilmiyorum ama bu kitapta zaten çok çok az, hani yüz otuz altı sayfa bir kitap. yüz otuz altı sayfada karakter derinlikleri işlenememiş doğal olarak. Olay örgüsü tam işlenememiş, olaylar tam işlenememiş. O kadar bölük pörçük kopuk okudum ki şu an bana deseniz ki konusunu anlat, asla anlatamam yani o derece hani aklımda değil. Bunu okudum. E, merakınız varsa okuyun. Ama yani benim önerebileceğim bir kitap değil. Hani bu tarzı çok severim ama ben beğenmedim. Belki filmini izleriz. Filmini izlerim. Belki siz de filmini daha çok beğenirsiniz. O yüzden bu kitapta aradayım. Diğer bir kitabımız Sadece Bir Canavar. Bu da Olimpos Yayınları'nın yeni kitaplarından bir tanesi. Bu kitapta fantastik okuyanlar için ve fantastik severler, yeni kitap arayışında olanlar için harika bir kitap önerisi olacaktır. Artı on sekiz ögeler yok. Gayet rahat bir şekilde okuyabilirsiniz. Bana birkaç keredir şey soruyordunuz, hani fantastik fantastik önerir misin? Abi alın okuyun. Gayet güzel, mis gibi akıcı bir kitap. Zaten e, birkaç şeyden uyarlamaydı bu sanırım. Ne denir ona? Birkaç hikayeden uyarlamaydı. Böyle hani Güzel ve Çirkin, Romeo ve Juliet tarzı bazı hikayelerden uyarlamalıydı. Size hemen birazcık konusunu bahsedeyim. on altı yaşında Joan diye bir karakterimiz var. Bir de Nick diye bir karakterimiz var. Joan canavar. Nick de canavar avcısı. <laughs> Nick Joan'ın bütün ailesini yok etmeyi düşünüyor. Enemies to Lovers. Ee, Joan da tabii ki canavar olduğunun farkına veriliyor ve canavarlığın getirdiği bazı sorumluluklar var. Bunlarla yaşamaya çalışıyor. Bu kitabın da iç dizaynını göstermek istiyorum size. Şöyle. Yani bu kitabı da bence çok akıcı dili, harika bir dili var. O yüzden okuyabilirsiniz. Hani hemen fan diyorsunuz ki abi ben fantastik okumak istiyorum. Çok ağır olmasın, çok fazla karakter olmasın. Hemen bir oturuşta bitsin. Alın size Sadece Bir Canavar. Alın tepe tepe okuyun. Yine diğer bir kitabımız Olimpos Yayınlarından çıktı. Serseri Prens. Serseri Prens de güzeldi. Ama Serseri Prens mesela ilk konusunu okuduğun zaman şey gibi geliyor. Klasik bir lise hikayesi. İçinde ama işte öyle değil. İçinde o kadar fazla aile dramı var ki ve o kadar sana güzel aktarmış ki bu kitapta bence tek sorun şimdiki zaman dilimiyle yazılmış. Mesela nokta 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 dedi, nokta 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 gidiyor, nokta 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 geliyor. Ben bu tarz yazım dilini sevmiyorum. Bu yazardan kaynaklı bir şey sanırım. Onun dışında Ee, çok güzeldi kitapta. Hani klasik gözüken bir hikaye ama klasiğin dışında bir şey. Diyorsun ki ne saçmalıyorsun Afşin. <laughs> Size hemen bir özetini geçeyim. Pen ve Daria diye bir karakterimiz var. Pen karakteri fakir, Daria karakteri ise çok zengin bir karakter. Ama tabii ki dünyada işler hiçbir zaman bu şekilde ilerlemiyor. Olaylar aniden tersine dönebilir. Pen, Daria'nın ilk öpücüğünü çalıyor. Daria ise Pen'in elinden her şeyini alıyor. Böyle bir hikaye. Bu arada bu kitap yetişkin okurlar içindir. Yani artı on sekiz yaş ve üzeri okurlar içindir. O yüzden bu kitabı okumadan önce de mutlaka bu uyarılara dikkat edin. Şimdi size diğer kitapları göstereceğim. Artemis, yayın, Artemis Millennium yayınlarından gelen bir kitap. Kamera sallandı mı? Ne oldu? Şirket Oyunları. Şirket Oyunları kitabı benim için ortalama bir kitaptı. Ee, hani şöyle, kitap güzel. Gerçekten güzel. Ama böyle wow, öldüm bittim, muhteşem, şahane değil. En azından benim açımdan. Bu kitap mesela tasarımı falan çok güzel. Hani buna asla lafım yok. Bakın. Kitap bu Şirket Oyunları kitabı. Mesela kapağa bakınca, şunu da söyleyeyim. Kapağa bakınca deli gibi aşk üçgeni kokuyor değil mi? Bakın aşk üçgeni kokuyor. Birazcık. Çok çok azıcık hissettirmeyecek derecede var. Ee, bu kitapta hani kadınların o şirketlerde, iş hayatında kendi ayakları üzerinde durup başardığı zaman onların başarısını nasıl erkeklere sahiplendi, erkeklerin sahiplendiği tarzı alttan mesajlar veriyor. Dili çok güzeldi. Hani kendi alanında yazılan kitaplar arasında bence birinci sıraya yerleşir. Ama bazı yerlerde çok fazla betimleme vardı. Hani bir klasik kitap okursunuz ya, klasik kitap mesela Fransız edebiyatı deli gibi her şeyi betimler. Bu kitap da öyleydi. Sadece bir tık orasını çok sevmedim. Hani her şeyi betimlemesini bir tık ağır buldum. Mesela eğer yaşınız küçükse veya klasikleri çok okumadıysanız bu betimlemeden sıkılabilirsiniz. Ama konusu ve olayları gayet sizi akışına bırakır, gayet okutturur Şirket Oyunları. Şuraya şöyle bir dağ oluştu. Diğer bir kitabımız ise son kitabım Çimen. Çimen bu arada iki bin yirmi bir Veti ödülü almış. Yılın en iyi romantik kitabı. Hatta bunun shorts videosunu çekmiştim. Şöyle tasarımı da var. Bunun içinden bilet falan da çıkıyor böyle. O bileti de göstereyim size hemen. Nerede? Bakın. Böyle. Çimen kitabımız da güzeldi. Yine benim için dediğim gibi ortalama bir kitaptı. Hani bu alanı, bu tarz kitapları seviyorsanız eminim siz seveceksiniz. Bu arada Şirket Oyunları ve Çimen artı on sekiz bir kitap değil. Alıp rahat rahat okuyabilirsiniz. Çimen de tiyatro üzerine ilerleyen bir kitap. Bu kitabın da tek sorunu çok fazla karakter olması, çok çok fazla karakter olması. Hani e, bir karakteri okuyorsunuz, bir karakterle ilgili konuyu okuyorsunuz, sonra başka bir karakteri okuyorsunuz, sonra başka bir karakteri okuyorsunuz. Eğer bu tarz yine çok karakterli kitaplarda alışkın değilseniz biraz zorlanabilirsiniz. Ama dili gayet basit, yani basit derken gayet akıcı, gayet güzel, hızlı bir şekilde ilerleyebileceğiniz bir kitap Çimen'de. Bakın kapağı falan çok güzel.
Ee, bu kadar. Ocak ayında on iki tane kitap okumuşum. Gayet güzel, gayet verimli bir kitap oldu. Haftada zaten okulum başlayacak. Şöyle bir durum var. Size bir video çekmiştim hatırlarsanız. Hani Ocak ayında bu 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 kitapları okumak istiyorum diye. Okumak istiyorum dediğim kitapların hiçbirini okuyamadım arkadaşlar. Şu an bir gizli tarih kitabını okuyorum. yüz otuzuncu yüz yetmişinci sayfalarda falanım o da. Gizli tarih kitabı da çok yavaş ilerliyor. Bazen bırakmayı falan düşündüm. Aslında çok severek almıştım o kitabı. Ama bilmiyorum, belki ilerleyince düzelir. Yarım bırakmak da istemiyorum. Şu an onu okuyacağım. İnşallah en azından Ocak ayında okumak istiyorum dediğim kitaplardan bir tanesini bari okuyayım, değil mi? Videom bu kadardı. Teşekkür ederim. Ve buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim gerçekten. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.